Şimdi unutan bir sanatçımız daha var, Yıldız Tilbe. Söylediğini unutuyor, söylediğini inadına yapıyor. Sosyal medya hesabından canlı yayın yaptı Yıldız Tilbe. AVM, kuaför ve berberlerin açılmasına tepki gösterdi. Asla kuaföre gitmem dedi. Hiçbir güç beni kuaföre götüremez. Sahneye çıksam bile yıkarım saçlarımı, dikerim havaya, kuaför de neymiş dedi. Her yer mikrop kaynıyor. İki kişi yan yana gelemiyor. AVM'ler, kuaförler açılınca ne olacak dedi. Mikrop yayacaklar. Sözlerine böyle devam etti canlı yayında. Ne oldu? Sonra aradan birkaç gün geçti.
Aradan 8 ay geçti. 8 ay geçti, hiçbir şey değişmedi.
<laughs>
Ama bir de baktık ki Yıldız Tilbe Zorlu AVM'de.
Değişmedi. Zorlu Center görüntülendi. Yine de söylediklerini unutmuş belli. Bugün alışverişe geldik diyor menajeriyle Haluk'la birlikte. Eksiklerim vardı, onları tamamladım diyor. Orada işte hayranlarıyla ne bileyim poz veriyor, resim çektiriyor. Ama senin de dediğin gibi magazine hiçbiri de sormuyor. Sen bunu böyle böyle demiştin, burada ne işin vardı diye.
Ya sadece o AVM'ye girmek değil.
Evet.
Aşı da yaptırmam, HES kodu da almam, uçağı da bilmem gibi, yani aşı karşıtı çok büyük iddiaları vardı.
Yaptırmam, bu da almam. Nasıl girdi AVM'ye?
Şimdi ben şeye baktığım zaman bir takılı maske görmüyorum. Var mı?
Yoktu.
Yok.
Saçlarını dikmiş havaya çıkmış.
Evet.
<laughs> Yıldız.
Evet, maske yok. Şimdi buradaki sorun, temel sorunlardan biri şu.
Evet. Evet.
Gazeteciler artık soru sormuyor ki AVM'nin önündekinin bir fotoğrafları çekenin bir gazeteci olduğunu da gazetecilik gayesiyle çektiğini de sanmıyorum. Bu AVM'lerin artık basın ve halkla ilişkiler PR bölümü var. Onlar bir fotoğraf çekecek arkadaş tutuyorlar. Geleni gideni çekiyor,
Haber yapıyor.
veriyor. Onlar da servis ediyorlar. Dolayısıyla orada Yıldız Tilbe'yi görüp şuna gazeteci şu soruyu sorması lazım fotoğrafı çekerken. Delikanlım ne oldu? AVM'ye gitmeyecektin. Ne oldu? HES kodu almayacaktın. HES kodu yine almadığında seni AVM'ye aldılar mı? Bilmiyoruz. Bunların yanıtı yok. Böyle bir gazetecilik yapılıyor artık ülkede. Önce bakıyorsun sosyal medyada.
Ama tabii
Sosyal medyada da bir hırsızlık var diz boyu. Gir bak Yıldız Tilbe yaz. Hashtag'te Yıldız Tilbe yaz. Bak Twitter'da, Instagram'da kaç tane bu fotoğraf, ikisi yan yana. Kadraj aynı ama kullananlar farklı.
hayranları da çekiyor galiba.
He?
Hayranları da çekip paylaşıyor sosyal medyada.
Hayır hayır. Hayranları çekip paylaşıyor başka. Bu iki fotoğraf var ya az önce AVM girişinde.
Evet.
İki fotoğraf ve kadraj aynı yan yana. Sadece işte bu üstteki şeyler değişiyor. İşte Ali Eyüboğlu magazin, Seher Kılıç magazin ama üst ve fotoğraflar aynı.
Yani kopyala yapıştır, kopyacılık. Biri çekiyor, paylaşıyor. Ben de bundan tıklanayım, nasipleneyim diye kopyala yapıştırla bir hırsızlık, sorgulama sıfır. Allah'tan birkaç yerde baktım. Abla ne oldu sen AVM'lere gitmeyecektin. HES kodu aldın mı almadın mı gibi soranlar var. O nedenle yurttaş bizden daha iyi gazetecilik yapıyor. Üzgünüm ama.
Evet, o da hava soğuk soğuk deyip hızla ilerliyor. Ama şimdi bu resimler şöyle bir şey var. Ortak bir havuzda ama işte İHA Ajans, Anadolu Ajans vesaire. Onun başlığı altında anladığım kadarıyla.
Yok yok.
Havuz
Burada ne İHA vardır ne Anadolu Ajansı. Ben sana söylüyorum, bildiğimi söylüyorum. Zorlu AVM'nin bir Zorlu'nun Kanyon'un, Akmerkez'in PR şirketleri var.
görev.
Orada bir eski magazinci ya da fotoğraf çeken birini buluyorlar. Geleni gideni çek, bir iki cümle daha al ağzından diyorlar. Soru sormaya gerek yok zaten. Onlar da alıyorlar bu fotoğrafları, veriyorlar. Onlar servis ediyor. Genelde böyle sistem işliyor. Yani onun için bütün internet sitelerinde, bütün gazetelerde aynı fotoğraf ve aynı başlığı görüyoruz ünlülerle ilgili.
Evet.
Çünkü servis edildikleri yer aynı yer. Gazetecinin ya da editörün tek yaptığı şey kopyala, yapıştır, bitti. Yani o kopyaladığı şeydeki bilgi yanlış olsa bile onu sorgulama gereği yok. Zamana karşı yarışıyoruz abi, abla, yapıştır, tıklansın gitsin. Eleştiri geliyormuş olsun, aksiyon alıyoruz.
Eskiden haber atlatma vardı değil mi magazinde Ali abi? O haber atlatmada mutlaka kendi şeyini, logosunu koyar, öbürleri de ona göre yayınlardı.
Evet, eskiden de. O eskiden de.
Evet, <laughs> o eskiden.
Şimdi kopyala yapıştır, ucuz eleman devri var.